Sevgili canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere parmaklar yardımıyla 6, 7, 8, 9 ve onlarla çarpımın kolay yoldan nasıl yapıldığını anlatacağız. Şimdi yavaş yavaş anlatıma geçelim. Parmakların gösterimiyle 6. parmaklarımız bizim baş parmaklarımızı ifade edecek. Hemen baş parmakları kapatalım. Baş parmaklar 6. sayıyı. 7. parmak ise bizim işaret parmaklarımızı ifade edecek. İşaret parmaklar birlikte baş parmaklarla birlikte kapatılacak. Güzel. 8. parmaklar orta parmakların da dahil olmasıyla birlikte, evet, 3 parmağın kapatılmasıyla ifade edilecek. 9. parmaklar yüzük parmaklarıyla birlikte kapatılarak 4 parmağın kapatılması her iki taraftan, evet, 9'u göstermiş oldu. 10. parmaklar serçe parmağın da dahil olmasıyla birlikte bu şekilde kapatılıyor. Yani tekrardan ifade edersek bu sefer tek tek gösterelim. 6. parmaklar bizim baş parmaklarımız. 7. parmaklar işaret parmaklarının kapatılmasıyla oluşuyor. 7. parmak, evet, sadece işaret parmakları. 8. parmak bizim orta parmaklarımızın kapatılmasıyla oluşuyor. Güzel. 9 bizim yüzük parmaklarımız. Her iki tarafta da 9, her iki tarafta da 6, her iki tarafta da 7, her iki tarafta da 8, her iki tarafta da 9'u ifade ediyor. Şimdi her iki tarafta da 10. sayıyı ifade eden serçe parmaklarımız. Güzel. Parmaklarımızın hangi sayılara denk geldiğini gösterdikten sonra işlemlerimize geçebiliriz. 6 kere 9 işlemi için bir parmakta 6. parmağı temsilen ne yapıyoruz? 6. parmağı kapattık. Güzel. Diğer parmakta 9. parmağa kadar olan şu parmakların tümü kapatılıyor. Güzel. Kapatılan toplamda kaç parmağım var?
1, 2, 3, 4, 5.
Parmakları kapatarak bunu gösterir misin bana? 6 kere 9. 6 ve 9. Evet. Evet, şimdi parmaklarımızı kapatarak bunları gösterelim. 6 kere 9 işlemini parmaklarını kapat bakalım. 6. parmak ve 9. parmak. Güzel. Şimdi sayıyoruz. Kaç parmak kapatıldı? 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
5 tane kapatılan parmak onlar basamağını temsilen kapatıldığını ifade ediyor. Yani 50 sayım benim kapatılan parmaklar. Açıkta kalan parmak bir elde, 4 tane parmak burada, bir tane parmak burada. Bu açıkta kalan parmaklar kendi içerisinde çarpılır. 4 kere 1 4, 54 olmuş oldu. Çok güzel. Şimdi ikinci işlemi sen tanımla. 7 kere 8 işlemini tanımla bakalım. 7 kere 8 işlemi nasıl gösterilir?
7 kere 8. Yani
Evet. Şimdi 7 kere 8 işleminde kaç parmak kapatıldı?
5.
5. Güzel. Bu bizim aslında kaç sayımızı temsil ediyor?
50.
50. Şimdi açıkta kalan kaç parmağımız var?
5.
Burada 3 tane, burada 2 tane. Yanlış sordum. Bir parmakta 3 tane, bir parmakta 2 tane. Çarpımları ne oldu?
6.
6. Yani sonuç
56.
56 oldu. Çok güzel. Şimdi 6 kere 8 işlemini tanımlayalım. 6 kere 8 işleminde parmakları kapatalım. 6. parmak, evet 6. parmak baş parmağın kapatıldı. Diğerinde de baş parmak, orta parmak ve işaret parmağı üçü birlikte kapatılarak toplamda kaç parmak kapattık?
4.
4 parmak. Bize onlar basamağıyla aslında 40'ı ifade ediyor. Güzel. Burada bu elinde kaç parmak açıkta?
4.
4. Diğer elinde ne olmuş oldu bunlarda birler basamağında?
2.
Toplamda 8.
8.
Yani sonuç 48 olmuş oluyor değil mi? 4 burada, 4 buradaki kapalı parmaklardan 40 sayısını oluşturdu. 8 de buradan gelmiş oluyor. 48 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Şimdi de 9 kere 9 çarpımına bakalım. 9 kere 9 için hangi parmaklar kapatılıyor? Çok güzel. Her iki elde de 4 parmak kapatılarak 9 kere 9 çarpımını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi kaç parmak kapatıldı toplamda?
8.
8 parmak. Güzel. 8 parmak kapatıldı. Bu bize onlar basamağında aslında 80'i ifade ediyor.
80'i ifade ediyor.
Güzel. Peki açıkta kalan parmaklar bize neyi ifade etti?
Birlikleri yani 1.
1 kere 1, 1'i ifade etti. 80 ile 1'in toplamı harika.
81.
Güzel. Şimdi 7 kere 7 çarpımını oluşturalım. 7 güzel. 7. Evet, kapattığım kaç parmak var?
2. Yani 4.
2 orada, 2 orada, 4 tane parmak kapattık. Güzel. Bu bizde onlar basamağında kaçı ifade ediyor?
40.
40. Çok güzel. Peki açıkta olan parmaklar bize hangi sonucu ifade ediyor?
Çarpıyoruz. 3 ile 3'ü çarptık 9.
Evet, sonuç?
49.
Harikasın. Çok güzel. Şimdi 8 kere 9 işlemiyle sonlandıralım artık. Parmaklarımızı kapatalım. Şimdi 8 ve 9'u ayarlayalım. Güzel. 9 kere 8 yaptık. Kaç tane parmak kapattık toplamda?
Toplamda 7.
7 parmak. Harika. 7 onlar basamağında kaça tekamül ediyor?
70.
70 olmuş oluyor. Buradaki sayıların kapatılan parmaklar aslında bize 70'i ifade ediyor. Güzel. Peki açıkta kalan parmaklar ne oldu şimdi?
Açıkta kalan parmaklar çarpıyoruz. 2.
2 oluyor. Peki 70 ve 2 toplarsam 72 sonucunu verir.
72.
Evet, bugün sizlere kızımla beraber 6, 7, 8, 9 ve onlarla parmaklar yardımıyla çarpma işlemini göstermiş olduk. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilinin sesini açarak da kanalımızda yayınlanan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.